Hocam bunu aman kaçırma.
Tamam.
48 zoom'un 48'ini de ver oraya.
Bu sefer neredeyse <laughs> touch and go yapar oraya.
Oradan çekebiliriz. Önümden çekeyim zahmet.
Gaz kesti o. Eyvah.
Stop etti.
Stop.
Yok. Stola mı girdi?
İniyor, gel. Gel hocam. Hocam gel.
UAV-X1 projesi TAI tarafından yapılan Türkiye'nin yerli tasarım ilk milli insansız hava aracı projesidir. Ben doktoramı aldıktan sonra yurt dışında Türkiye dönüşümde TUSAŞ'a katıldım. O sırada orada bir tasarım ve geliştirme bölümü kurulmuştu. Ve bu bölümde ilk projesi UAV-X1 projesi. Ben de böylece katılmış oldum. Türkiye o noktada geriden geliyordu. Geçmişte TOMTAŞ, VMK, Türk Hava Kurumu uçak fabrika deneyiminden sonra 1970'li yıllarda kendi uçağını kendin yap kampanyası açılmıştı. Bu aşamadan sonra 80 yıllarda kurulan Samosata Müsteşarlığı'yla Türk Havacılık Uzay Sanayi kuruldu ve böylece tekrar Türkiye bu lige dahil olmuş oldu. Ben Stanford Üniversitesi doktora yaparken Üniversite Sanayi İşbirliği çerçevesinde üniversite yakında bulunan NASA Ames Araştırma Merkezi'nde bir proje buldum kendime. Doktoramı bütünleşik yaptığım işle. Benim NASA'daki görevim sayısal akışkanlar dinamiğiydi ve araştırma mühendisi olarak çalışıyordum. Evet, UAV-X1 projesi başladıktan sonra tabii mekanik, yapısal, aerodinamik, itki ve kontrol gibi disiplinler vardı. Benim görevim bu uçağın aerodinamik simülasyonlarını yapmaktı bilgisayarda, uçuş simülasyonlarını. Ayrıca projenin sonlarına doğru uçuş testlerine de yer aldım. UAV-X1 kendi zamanının aşağı yukarı ilk İHA projesidir demiştim. Biz bunu kendi zaman şartlarında ilk bilgisayar destekli tasarım ve üretim yöntemleri yaptık. Tam manasıyla bir üretim projesi olmadı. Daha ziyade prototip geliştirmeye yönelik pratik yöntemler kullandık. Bunda iki tür zorluk vardı. Bir şirketin hiçbir tasarım geçmişi yoktu. Yani tasarım el kitapları, tasarım kültürü yoktu. Yani sistem yoktu. Biz her şeyi sıfırdan yapmak zorundaydık. Hepimiz çok tecrübesizdik. Ve ilk tasarım işimizdi aşağı yukarı.
Bunun yanında teknolojik sorunlar vardı. Mesela Türkiye o yıllarda dışa çok bağımlı ülkeydi. Bilhassa otomatik pilot konusunda sıkıntılarımız oldu. Biz o kendimiz aşamadık ve bir ithal otopilotla işi çözdük ama daha sonra tabii bunu hep yerleştirildi. Bir anda çok oldu. Biraz uçuş testlerinde çok sürprizlerle doluydu. Kah otomatik pilot arızaları, kah uzaktan kumanda radyolink arızasından dolayı uçak birden kontrolden çıkıp mesela pistte koşarken pist dışına çıkardı. Veya tam böyle kalkış sırasında kanat vururdu ve çok da sayıda kaza kırım olayımızı yaşadık. Tabii çok gençtik o zaman. Çok büyük bir duygu patlaması oldu. Bağırış çağırış oldu. Onlar bir videoyu aldık ama o videoyu göstermiyoruz kimseye. Herkes birbirine sarıldı. Tabii kendimize muzaffer bir komutan gibi hissettik orada. O çok enteresan oldu. Biz kahramanlar gibi bandoyla karşılanacağımızı zannettik. Fakat pazartesi günü şirkete geldik. Hiç ses mes çıkmadı. Biz de biraz hayal kırıklığına uğradık. Bunun üzerine birazdan size göstereceğim bir tişört bastık. Onun üzerine de o zaman çok meşhur bir şarkı vardı. Phil Collins'in Against All Odds. O şarkının şeyini bastık tişörtün üzerine. Böylece işte biz de hüsranımızı biraz yaptık. Daha doğrusu şaşkınlığımızı gidermiş olduk. Evet, ikisi çok enteresan kişiliklerdi. Bill Sadler hem çok iyi bir mühendis, çok iyi bir uçak ve motor tasarımcısı ve çok iyi bir pilottu. Çok hikayesi var Bill Sadler'ın, ancak benim en iyi hatırladığım şey 1980'li yıllarda havada uçarken San Diego üzerinde motoru duruyor. Gece yarısı şehir merkezine iniş yapıyor tek motor uçakla. Böyle mahir bir pilottu. Bizim de uçuşlarımızda birkaç kere mecbur iniş yaptı. Mike Flint ise otopilot tasarımcısıydı. Mike Flint çok sessiz bir kişiydi. Uçuş testlerinde bulundu. Fakat hiç konuşmazdı. Ve bu proje inanmıyordu kendisi. Daha doğrusu uçağın sağ salim uçabileceğine. Uçuşumuz biz yaptık şeyde, Afyon'da 1992 yılında. Şöyle bir laf söyledi. "If I hadn't seen through my own eyes, I would not have believed it." Eğer kendi gözlerimi görmeseydim inanmazdım dedi.
Bugün şöyle söyleyeyim, proje destek bittikten sonra aşağı yukarı 5-10 yıl destek alamadık. Yani şu 10 yıllık kayıp var. O kayıp olmasaydı bugün tabii çok daha ileri olabilirdik ama yine de bir şey kayıp farz etmiyorum. Yani bunlar doğal akışına göre oluyor. Uzay havacılık alanında başlangıç dönemini açtık. Gelişme ve çocuk dönemi geçti. Yavaş yavaş olgunlaşmanın eşiğindeyiz. Hala yapacak çok işimiz var ancak başladığımız yere kıyasla çok güzel bir noktadayız. Kendime örnek aldığım kişi belki çok kişi var aslında. Öğretmenlerim var. Yani başta ilkokul öğretmenim vardır. Her şeyi borçlu oldum. Ama profesyonel anlamda Sadler'dan etkilendim diyebilirim. Bill Sadler. Yani hiçbir zaman yarışı terk etmemek. En kötü kazadan sonra dahi o gece işte uyumadan sabaha kadar uçağa tekrar uçuş hazırlamak gibi yani savaşçı bir ruh diyeyim. Ondan esinlendim diyebilirim. Şöyle tavsiye edeyim. Bir kere tabii gençlerin ben geleceğini çok iyi görüyorum. Yani geçmişe kıyasla çok ileri noktadayız. Fakat gençlerin başta azmetmeleri gerekiyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, inanmaları gerekiyor. İnandıktan sonra güzel şeylerin olacağına çok çalışmaları gerekiyor. Türkiye'nin ilk yerli insansız havacılık projesini başardıktan sonra ve döndüğümüz zaman da o kadar büyük bir böyle bandoyla falan karşılaşmadan dolayı hem bir duygu patlaması yaşadık hem de bir hayal kırıklığı yaşadık. Bunun üzerine bir tişört bastırdık kendimize. Size göstereyim. Bu yıl bunun aşağı yukarı şeyi 30 yıl oldu. 1992. Üzerinde Against All Odds yazıyor. Yani bütün zorluklara rağmen yazıyor. Bu Phil Collins'in o zaman dillerden düşmeyen meşhur şarkısının ismidir. Against All Odds. Yani her şeye rağmen başardık manasına geliyor.